Bilinç, gerçekliğin kapılarını aralayan anahtar. Gördüğün her şey gerçek mi? Yoksa zihninin bir oyunu mu? Gecenin karanlığında, uykuya daldığında bir titreşim hissedersin hani. Ruhunun hafiflediğini fark edersin. Bir anda bedenini aşağıya bırakarak yükselirsin. İşte bu. Astral seyahat mi? Yoksa sadece bir lucid rüya mı? Kimileri ruhlarının fiziksel bedenden ayrıldığını söyler. Başka boyutlara seyahatin etkilerini, gizli bilgilerini keşfettiklerini iddia ederler. Kimileri ise tüm bunların sadece zihinsel bir yanılsama olduğuna inanırlar. Peki ya gerçek sandığımızdan çok daha büyükse? Bugün astral seyahat ile lucid rüya arasındaki gizemli farkları keşfedeceğiz. Hazır mısın? Evrenin bilinmezliğine açılan kapılar, ruhun sınırlarını zorlayan deneyimler, İnsan bilincinin en derin ve en gizemli halleri. Astral seyahat ve lucid rüya. Peki bu iki fenomen arasındaki farklar nelerdir? Gerçekten de bir bedenden ayrılış mı? Yoksa yalnızca zihnin bir oyunu mu? Astral seyahat, bilincin fiziksel bedeni terk ederek ruhsal veya enerji boyutuna geçtiği bir deneyim olarak tanımlanır. Ruh bedenden ayrılır ve bir tür ince enerji katmanında yolculuk yapar. Bu sırada fiziksel beden hareketsizdir ama bilinç tamamen aktiftir. Astral seyahat deneyimleyenler kendilerini uyku ile uykulu arasındaki bir geçiş noktasında bulurlar. Bir titreşim, bir uğultu ya da ani bir yükselme hissi ve bir anda bedenlerini aşağıda görürler. Artık madde dünyasının ötesine geçmişlerdir. Bu deneyimi yaşayanlar farklı boyutlara geçtiklerini, farklı varlıklarla iletişime geçtiklerini veya dünya üzerinde fiziksel olarak bulundukları yerden çok uzaklara seyahat ettiklerini söylerler. Hatta bazıları astral düzlemde başka bilinçlerle karşılaştıklarını ve evrensel bilgilere ulaştıklarını bile iddia ederler. Ancak astral seyahat her zaman güvenli midir? Ruhun bedenden ayrıldığı bu süreçte düşük titreşimli varlıklarla karşılaşmak da mümkündür. İşte bu yüzden astral seyahate hazırlananların korunma tekniklerini öğrenmeleri, titreşimlerini yükseltmelerini ve bilinçli bir şekilde bu yolculuğa çıkmaları önerilir. Şimdi gelelim lucid rüyaya. Yani bilinçli rüya görme sanatına. Lucid rüya, rüya gördüğünüzün farkında olduğunuz bir bilinç durumu olarak tanımlanır. Rüyadayken bu bir rüya dediğiniz o an var ya, işte lucid dünyasının kapısı açılmıştır.
Lucid rüya sırasında kişi rüya aleminde tam kontrol sahibi olabilir. Uçmak, suyun altında nefes almak, hayalindeki dünyaları yaratmak. Bu deneyim adeta zihinsel bir sanal gerçeklik gibidir. Lucid rüya, bilinçaltının keşfi için muazzam bir araç olabilir. Rüya içerisinde kendinizi test edebilir, korkularınızla yüzleşebilir, hatta yaratıcılığınızı bile geliştirebilirsiniz. Kimi ruhsal geleneklere göre lucid rüya farklı bilinçlerin arttırılmasını, hatta ruhsal uyanışa ulaşmanın bir yolu olarak bile görülür. Ancak lucid rüya astral seyahatten farklıdır. Kişi rüya sırasında bedeninden ayrılmaz. Yalnızca fiziksel olarak farkındalığını arttırır. Lucid rüya genellikle beyin dalgalarının belirli bir frekans aralığında, yani REM uykusu sırasında ortaya çıkar. Birazdan geleceğiz ona da. Peki şimdi astral seyahatle lucid rüya arasındaki temel farklara şöyle bir bakalım. Öncelikli olarak bilinç seviyesinden bahsetmemiz gerekiyor. Astral seyahat fiziksel bedenden ayrılarak bilinçli bir keşif süreci yaşarken lucid rüya yalnızca rüya dünyası içerisinde gerçekleşir. Bir de gerçeklik algısı var. Astral seyahat sırasında kişi fiziksel dünyada olduğu kadar net bir farkındalığa sahiptir. Lucid rüyada ise rüya aleminde geçen bir deneyimdir. Tabii ikisi arasındaki farklar arasında bir de kontrol mekanizması var. Lucid rüyalarda kişi rüyanın gerçekliğini, içeriğini ve akışını değiştirebilir. Ancak astral seyahat sırasında bu kontrol kısıtlı olabilir ve dış etkenlere bağlı değişimler yaşanabilir. Bir diğer fark ise fiziksel beden ile bağlantı. Astral seyahat sırasında ruh bedenden ayrılır ve gümüş kordon adı verilen, ki bir önceki videomuzda bundan detaylı olarak bahsetmiştik. Gümüş kordon adı verilen enerji bağlantısı ile bedene bağlı kalır. Lucid rüyada ise böyle bir ayrılık söz konusu değildir. Zaten iş rüyada gerçekleşiyor. Son olarak boyutsal bir farklılık vardır. Astral seyahatte kişi fiziksel dünyanın ötesine geçebilir. Farklı boyutları ziyaret edebilir ve hatta ruhsal varlıklarla iletişime geçebilir. Lucid rüya ise bireyin kendi bilinçaltının bir yansımasıdır. Sonuç olarak iki deneyim, iki kapı. Astral seyahat, ruhun evrenin derinliklerine yaptığı bir yolculuktur. Lucid rüya ise zihnin bilinçli farkındalığının sınırlarını geliştirerek bir oyun alanı sağlar bize. Biri ruhsal dünyalara açılan bir kapı, diğeri zihnin kendi evrenini yaratabileceği bir laboratuvar. Peki siz bu yolculuklardan hangisini deneyimlediniz?
Belki de ikisini de. Ancak unutmamak gerekir ki ister astral seyahat, ister lucid rüya, her şey farkındalıkla başlar. Gerçeklik sandığından daha esnek olabilir. Astral seyahat ve lucid rüya. İki farklı kapı. Biri ruhu bedenden ayrılarak evrenin bilinmeyen noktalarına taşıyan bir yolculuk. Diğeri zihnin rüya diyarlarından farkındalık kazanarak kendi gerçekliğini yarattığı bir oyun alanı. Peki ya gerçeklik? Belki de sandığımızdan daha katı değildir. Belki de bilincimiz bir gece farklı rüyalara, dünyalara seyahat ediyordur. Ama biz farkında bile değilizdir. Gözlerini kapattığında gerçekten uyuyor musun? Yoksa başka bir boyutta mı uyanıyorsun? Bu sorunun cevabı sana bağlı. Belki bu gece kendini rüyaların içinde fark ederek ve bilinçli bir yolculuğa çıkacaksın. Ya da belki ruhunun bedenini terk edip evrenin derinliklerine yükseldiğini hissedersin. Her halükarda gerçekliğin sınırlarını sorgulamaktan asla vazgeçme. Sırlar perdesinin arkasında keşfedilmeyi bekleyen daha çok şey var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere ve unutma, bilinç her şeyin anahtarıdır.